Değerli basın emekçileri, hoyratça savruldukları kentlerde hayata tutunmaya çalışan ama kendi kentlerinde anılarıyla, değerleriyle, tarihiyle insan gibi yaşayabilecekleri günlerin özlemi içindeki depremzede dostlarımız, devletin açtığı kocaman ve karanlık ihmal çukurunu sıcacık dayanışma duyguları ile ellerinden gelenin ötesindeki çabalarıyla doldurmaya çalışan ve bizlere yalnız değilsiniz duygusunu yaşatan gönüllü kara gün dostlarımız, yaşadıklarımız, acılarımız ve kayıplarımız konusundaki duygudaşlıklarını gösterebilmek için ellerinden geleni yapan halkımız. Merhaba, bizler Hatay Depremzede Derneği olarak 6 Şubat depremlerinin birinci yılını doldurduğumuz bu günlerdeki durumumuzu sizlerle paylaşmak için buradayız. O soğuk ve karanlık can pazarında en içten ve en insani duygularla sorulan orada kimse var mı sorusunun yalnızca enkaz altındaki kalanlara sorulmadığını, enkazdan çıkabilenlere de sorulduğunu kabul ederek cevap vermek için buradayız. Evet, orada biz varız. Orada kimse var mı sorusunun taşıdığı insani ve dayanışmacı duyguların enkaz kaldırma ile sınırlı olmadığını, bu felaketin sonuçlarının yalnızca gönüllü, dayanışmacı sivil toplum elleriyle çözülmeyecek kadar büyük olduğunu, yetkisi, sorumluluğu ve imkanları çok büyük olan devletin gözü önünde bile bile ve göre göre bilen, bu felaketin sorumluluğunu üstlenmesi ve kamusal gücü hızla ve en üst düzeyde harekete geçirmesini talep etmek için buradayız. Yalnızca moloz denilen enkazın kaldırılması değil, çok kültürlü yaşamın uluslararası düzeyde çok özel bir örneği olan Hatay'ımızın tarihinin, kültürünün, değerlerinin ve kendine has yaşam ritminin de enkazdan çıkarılması, bu değerleri benimseyen ve yaşatan Hataylıların da ruhsal, duygusal ve toplumsal olarak enkazdan çıkıncaya kadar Hatay'ın unutulmaması gerektiğini bir kez daha haykırmak için buradayız. Bütün bunlar yapılırken Hatay halkının isteklerini, özlemlerini, fikirlerini dikkate alan katılımcı bir yeniden inşa sürecini talep etmek için buradayız. İşte bu katılımcı sürece katkı sunmak, depremde yaşadıklarımız konusunda bir arşiv ve bellek oluşturmak, mahalle komitelerimiz aracılığı ile en geniş ve yaygın ölçekte derlediğimiz Hatay halkının gerçek sorunlarını ve çözüm önerilerini sizlerle paylaşmak için buradayız. Bu raporun içeriğini etkili, yetkili ve ilgili olduğunu düşündüğümüz her yerle yüz yüze görüşerek anlatmak için bütün siyasi partilerden randevu talep ettik. İktidar partileri ve bazı muhalefet partileri randevu taleplerimize olumlu dönüş yapmadılar. Umarız raporumuzu okuma zahmetine katlanırlar ve Hatay'ın sorunlarını ve çözüm önerilerini ilk ağızdan, kaynağından öğrenme şansını kullanırlar.
Kamusal bilgilere ulaşmak konusunda yaşadığımız tüm engel ve kısıtlara rağmen tümüyle kendi imkanlarımız ile hazırladığımız Hatay depreminin birinci yıl raporunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Toplamda 8 sayfalık raporumuz 18 ana başlık altında sorunları ve kurumları kayda geçirmek ve tarihe not düşmek istedik. Ana konu başlıklarımız şöyle: Deprem öncesinde Hatay, deprem yönetmeliği ve imar affı, depremin ilk 10 günü, sağlık, eğitim, hukuki durum, ekonomi, altyapı ve ulaşım, üretim, ekonomik yıkım, rant, talan, zeytinlikler, insan hakları ihlalleri, demografik yapı ve kültürel miras, tarihsel miras, kadınlar, çocuklar, gençler, engelliler, ampute yurttaşlar, yaşlılar ve kayıplar. 6 Şubat depremleriyle birlikte ülkemizde 11 ili kapsayan, doğrudan 14 milyon civarında olmak üzere aslında 81 milyonu etkileyen, 50 bini aşkın vatandaşın hayatını kaybettiği, 100 bini aşkın yaralının sayıları belirsizliğini korusa da bine yakın kaybın, 3 bin civarında kimsesiz kalan çocukların olduğu, 1000 civarında ampute bireylerin olduğu, tarihi yapılarla birlikte 35 bin binanın yıkıldığı, 300 bine yakın binanın ağır hasar aldığı, 2 milyon kişinin barınma sorunu yaşadığı, 5 milyona yakın kişinin farklı bölgelere göç ettiği, 700 bine yakın insanın geçim olanaklarını kaybettiği ve aslında yaşamının alt üst olduğu bu afetin böylesi bir felakete dönüşmesiyle karşı karşıya kaldık. 11 il arasında tüm bu yaşanılanların en yıkıcı sonuçlarını Hatay'da yaşadık. Hatay halkı olarak depremin üzerinden geçen bir yılı derlediğimiz bu raporda daha sayamadığımız birçok sorun olmasına rağmen sadece raporlardaki başlıkların bu kentin, Hatay halkının neler yaşadığının, ne durumda olduğunun gözler önüne serilmesi açısından önemli bir veri olacağını ama yine de yetersiz kaldığını düşünüyoruz. Bu yetersizlik ve olası hataların bir kısmının nedeni de kamusal makamların bilgi paylaşma konusundaki isteksizliğidir. Geçen bir yılda çocukların ve gençlerin yaşamış olduğu psikolojik yıkımların yanı sıra eğitime dair yaşadıkları derin eşitsizlik de sürüyor. Deprem bölgesinde eğitimde belirttiğimiz sorunların hızlıca çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Yetkililere sesleniyoruz. Kendi çocuklarınızı bu ortamda, bu haliyle okula gönderir miydiniz? Çocuklarımızın geleceğinin karaltılmasına izin vermeyeceğiz. Yasal bir hak olan sağlığa erişim hakkına erişemeyenler olarak tam teşekküllü hastane talebimizde ısrarcıyız. Hali hazırda var olan yönetmelikler, mevzuatlar ya da kanunlar deprem koşullarına göre revize ederek halkın ihtiyaçları karşılanmalıdır. Mahallelerde nüfusu gözetmeksizin aile sağlık merkezlerinin oluşturulması gerekmektedir. Yetkililere soruyoruz. Sağlığa erişim bu boyuttayken sizler kendiniz ya da yakınlarınız için bu kentte yaşamak ister miydiniz? Halkın talepleri acilen karşılanmalıdır.
Sağır Sultan bile depremin yaşanabileceğini biliyorken ne iktidar ne de yerel yönetimler bu konuda önlem almamışlardır. Zemin sıvılaşmasının yoğun olduğu, altından fay hattının geçtiği Amik Ovası'na tüm uyarılara rağmen hastanenin, havaalanının, stadyumun yapılmasında ve bu yapılarla birlikte barınma amacıyla inşa eden yapıların artmasında, kentin o bölgeye doğru yönelmesinde depremle birlikte yaşamını yitiren insanların sorumlularının bu yaşanılanlardan sonra öz eleştiri vermesini, istifa etmemesini Hatay halkı olarak unutmuyoruz, affetmiyoruz. Biz sadece ölmedik, öldürüldük de. Her zaman dediğimiz gibi deprem değil, kapitalizm öldürür. Deprem öncesi tüm renkleriyle yaşamını yeniden yaratan bu kadim memleketten sesleniyoruz. Burada bu renkliliğin ne griye ne de siyaha dönmesine asla izin vermeyeceğiz. Kentteki demografik yapı, kültürel ve tarihsel dokunun önemi Hatay halkı için çok önemli bir yerde duruyor. Kentin yeniden inşasında atılacak tüm adımların kentin bu hassasiyeti gözetilerek atılması gerekmektedir. Rezerv alan ile endişelenen bu halk komşusunu, mahallesini ve tarihsel hafızasını korumak istiyor. Deprem sonrası yaşlılar, engelli bireyler gibi, ampute bireyler ve kimsesiz kalmış çocuklar gibi vatandaşlardan oluşan devasa dezavantajlı gruplar meydana geldi. Bu vatandaşlarımızın yaşamış olduğu sorunlar görülmüyor, duyulmuyor. Yetkililere soruyoruz. Yakınlarınızdan biri dahil bu dezavantajlı gruplardan birinde dahil olmuş olsaydı neler yapardınız? Aynısını istiyoruz. Deprem sonrası yakınlarının hayatını kaybedip kaybetmediğini dahi bilemeyen kayıp yakınları aileleri aylardır seslerini duyurmaya çalışıyor. Demakder yakınları için hayatlarını kaybetmiş olsalar da buna dair küçücük bir ipucu istiyor. Bunca insanın ölüsünü ya da dirisini halen bulamayan yetkililere sesleniyoruz. Umarım ki böyle şeyler yaşamazsınız ama yaşamış olsaydınız devletin tüm bu imkanlarını seferber ederdiniz, değil mi? İşte biz de aynı seferberliği istiyoruz. Bunca mağduriyet yaşayan bir halk maalesef hak arama konusunda başını kaldırıp haklarıyla uğraşabilecek bir noktaya dahi gelemedi. Riskli alan, rezerv alan, yerinde dönüşüm, hak sahipliği gibi kavramların tartışıldığı ama halkın ihtiyaçlarını nedenli karşıladığının tam bir muamma haline geldiği kavramlar halkı belirsizliğe ve kargaşaya sürüklüyor. Tüm bu muğlaklara ve hak kayıplarına rağmen sorularına yanıt alamayacağını düşünen, bu yüzden dava açmaktan geri duran bir halkın çaresiz bırakılmasına izin vermeyeceğiz. Sanayi, ticaret, tarım, inşaat, turizm gibi alanlarda yaşanan sorunlar daha önce kendi ekonomik döngüsüyle yaşamını sürdürmeye çalışan, yıkık bir kent sonrası ağır ekonomik sorunlarla karşı karşıya kalan bu halkın Kentte yaşamının önünde büyük bir engel teşkil ediyor. Kentin üretime dayalı ve kamucu bir ekonomik döngüye yeniden kavuşturulması için atılması gereken adımlar hızlıca atılmalıdır. Kentte yaşanan elektrik, su, internet, kanalizasyon, yol, ulaşım gibi altyapı ve üst yapı temelli sorunlar kurumlar tarafından sahiplenilmiyor ve başka kurumların sorumluluğunda denilerek olan yine halka oluyor. Yetkili bakanlıklar ve yerel yönetimlere sesleniyoruz. Sizler elektriksiz, susuz birkaç saat bile yaşayamayacakken, çukurlu yollardan kaçmaya çalışırken kaza tehlikesi yaşamayanlar olarak tüm bu sorunları bu halkın yaşamasına nasıl göz yumuyorsunuz? Enkaz ve molozlar kaldırılırken, taşınırken, döküm sahalarda dökülürken bilim insanlarının uyarılarına kulak tıkayanlara soruyoruz. Sizler çocuklarınızın ve sevdiklerinizin asbeste maruz kalmasına izin verir miydiniz? Bu halkın yıllar sonra asbeste maruziyetten yaşaması olası hastalıkların sorumluluğundan kim, nasıl kaçacak? Moloz döküm sahaları ile kentte yeni moloz dağları oluşturuldu. Üstelik zeytinliklerimiz hedef alınarak, ağaçlarımız, bahçelerimiz ellerimizden alınarak, onlara el konularak. Hatay halkı zeytinliklerine sahip çıkacak, yaşamı savunmaya devam edecek. Depremin ilk günlerinde yalnız ve çaresiz bırakılan, ölüme terk edilen bu halk kendisine yaşatılanları asla unutmayacak, asla affetmeyecek. Alınması gereken tüm önlemler alınmış olsaydı bu kadar bina yıkılmayacaktı. Afete hazırlıklı olunsaydı ve gelen yardım ekiplerinin kente girişi engellenmemiş olsaydı bu kadar insanımız yaşamını yitirmeyecekti. Hatay halkı olarak bundan sonra nerede olursa olsun yaşanabilecek tüm depremler için uyarıyoruz. Önlem alınsın. Bir daha insanlar ölmesin, hayatlar ve geleceğimiz kararmasın. Evlerinden, sokaklarından, komşularından, topraklarından, memleketlerinden uzaklaşıp göç etmek zorunda kalan vatandaşlarımızın yanı sıra bu ağır koşullara dayanamayıp bu belirsizlik yumağı içinde kalanlarımız da göçe zorlanıyor. Bu denli devasa sorunlar ortada dururken halen bu kent için özel afet bölgesi ilan edilmemesinin özel bir sebebi var mı? Eğitimin, sağlığın, ulaşımın ve daha birçok alanın nitelikli, ulaşılabilir ve ücretsiz olması, üreticilerin ekonomik anlamda desteklenmesi, istihdamın sağlanması ve işsizliğin giderilmesi, kalıcı konutların hızlıca ama güvenli bir şekilde ücretsiz teslim edilmesi, esnafların desteklenmesi, kamu çalışanlarının maaşlarında iyileştirme yapılması gibi taleplerimizin karşılanması için devletin bu kente özel bir bütçe ayırması elzemdir. Bu kapsamda Hatay halkı olarak Hatay'da yıkımın en ağır yaşandığı Antakya, Defne, Samandağ, Kırıkhan, İskenderun ve Arsuz ilçeleri için özel afet bölgesi ilan edilmesini talep ediyoruz. Yetkililere soruyoruz. Sanıyoruz ki 300 bine yakın binanın yıkılmış olması, on binlerce insanın hayatını kaybetmesi özel afet bölgesi ilanı için yeterli nedenleri oluşturmuyor. Peki bir kentin özel afet bölgesi ilan edilmesi için başka hangi koşullar gerekmektedir?
Katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. TMMOB, Eğitim Sen, Cumhuriyet Halk Partisi ve Sol Parti'ye de teşekkür ediyoruz.
Bir yaşanmışlıktan sonra söz almak çok güç elbette. Maalesef arkadaşlar, Seferihisar'da yaşanan deprem sonrasında kurulan deprem komisyonunda aktif şekilde yer alan bir jeoloji mühendisi ve orada yaptığımız bütün uyarılar, 524 sayfalık bir deprem raporu üretimimiz oldu. Onlarca kurumu dinledik ve vermiş olduğumuz daha önce Seferihisar'da yaşanan deprem öncesi fay yasasının çıkarılması, fay zonlarının etrafının bilimsel verilerle çalışılarak buraların yapı yasaklı alan olarak ilan edilmesi ve imar planlarına da bu yapı yasaklı alanların işlenerek asla yapılaşmaya izin verilmemesine dair vermiş olduğumuz kanun teklifi AKP ve MHP oylarıyla ne yazık ki reddedildi ve ardından Seferihisar depremini yaşadık. Deprem komisyonundaki önermelerimizde de bir Afet Bakanlığı kurulması ve 1969'dan beri yürürlükte olan, 64 yıl neredeyse yürürlükte olan afet yasasının günümüz koşullarına, teknik koşullarına uyarlanması ve bütünlüklü bir afet çalışmasının yapılması, sadece afet olduktan sonra yaraları sarmaya dönük değil, afet olmadan önce önlemeye dönük bilimsel çalışmaların yapılmasına dair yüzlerce önermemiz var bu 524 sayfalık raporda. Maalesef hiçbiri hayata geçmedi ve ben de Adana'da, Adana milletvekiliyim. Adana'da 6 Şubat sabahı sabah 4 gibi, 4:10 muydu tam saatini, 4:10 gibi. O büyük sarsıntıyla, elbette sizin kadar Hatay kadar hissetmedik ama o büyük sarsıntıyla ben de Adana'da yüzleştim. Ve çevremde 11 apartman komşularım, her bir apartmanda 90'ar kişi olmak üzere 524 kişiyi de Adana'da kaybettik. Bayraklı'da 171 kişi ölmüştü. Bütün Türkiye ayağa kalktı. Adana'da 524 kişi deprem yokmuş gibi davranıldı. Çünkü o kadar büyüktü ki felaket. Ama bu felaket değil arkadaşlar, afet de değil, insan eliyle, insanların önlem almaması nedeniyle bir doğa olayının afete dönüşmüş şeklidir. Bugün eğer Japonya'da 7.4 büyüklüğünde deprem yaşanıyor ve sadece 180 insan hayatını kaybediyorsa ve bizim resmi verilere göre 50 binin üzerinde insan yaşamını yitiriyorsa, kaldı ki bunun bu rakamlarda olmadığını hepimiz yaşayıp o bölgeyi karış karış gezen ve gören insanlar olarak bu rakamın 300 bin civarında olma olasılığının GSM operatörlerinde kullanılmayan GSM operatörlerinin de sayısına baktığımızda neredeyse o civarda olduğunun ortada olduğu bir süreçte Maalesef hala bu kadar büyük yıkım, bu kadar büyük acı, bu kadar büyük şeyden ders almayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Şu anda bu acıdan yararlanarak bir kentsel dönüşüm başkanlığı kurarak insanların mülkiyetleri üzerine çökmeye çalışılıyor. Bugün 10 milyona yakın hasarlı olabilecek bina stoku varken ülkemizde bunlara ilişkin para ayrılmazken binilmeyen havalimanlarına, geçilmeyen köprülere ve süper lüks şehir hastanelerine para aktarmaktan geri durmayan hükümet ne yazık ki güvenli kentlerin oluşturulmasına dair bu kadar büyük acıdan sonra dahi ders almıyor, önlem almıyor. Ne yazık ki bu 11 ilimizi vuran deprem sonrası yine bir deprem komisyonu kuruldu. Bu sefer 1000 sayfalık bir üretim yapıldı ve ne yazık ki onlar da şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raflarında, tozlu raflarında çürümeye terk ediliyor. Sahici bir önlem alınmıyor arkadaşlar. Bunun için hep beraber mücadeleye devam edeceğiz. Ben bir jeoloji mühendisi olarak afetler oluşmadan önce, afetlerin insan eliyle, doğa olaylarının insan eliyle afete dönüştürüldüğü bu sürecin bu ülkede sonlanması için kanımın son damlasına kadar mücadele etmeye devam edeceğim. Bütün Hataylı kardeşlerime, yoldaşlarıma geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Elbette ki şu anda artık o yaraların sarılması ve bu insanların sağlıklı bir yaşam ortamına kavuşmasının en öncelikli konu olduğunun farkında olarak hem bu konuda mücadele etmeye hem de bundan sonra meydana gelecek doğa olaylarının afete dönüşmemesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Salı günü Hatay'da olacağız. Sizlerin yanında olacağız hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bütün ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Bağıra bağıra gelen ve İRAP raporlarında 7.4 büyüklüğüne kadar verilmiş olan bu deprem içinde hiçbir önlem almayan bu hükümeti ve hala ranta dayalı politikalarından dolayı kınıyorum.
Depremin birinci yılına girdik. Maalesef arkadaşlarımızın da Hatay Depremzedeler Derneği'nin de açıkladığı üzere Hatay'da depremden beri değişen bir şey yok. Devlet yok, devletin kurumları yok ve oradaki halk yalnızlaştırılmış durumda. Biz Sol Parti olarak 6 Şubat sabahı depremin olduğu gün hepimiz oradaydık. Ve tüm gücümüzle, tüm gönüllü arkadaşlarımızla birlikte oradaki halkımızın devrimciler olarak yarasını sarmaya, birlikte olmaya ve birlikte yaralar için hemhal olmaya gittik. Çünkü Bu deprem, yaşanan bu deprem aslında sistemin ürettiği bir depremdi. Enkazın altında kalan bu sistemin kendisiydi. Biraz önce de ifade edildiği gibi dünyanın dört bir tarafında depremler yaşanıyor. Fakat depremler sonucunda hayatını kaybeden insan sayısı az ve zararlar az oluyor. Bugün bu ülkede tek adam rejimi <clears throat> 11 ilde yaşanan depremde aslında enkaz altında kalan oradaki halkın katledilmesini seyretmiştir. Buna izin vermiştir. Halk kendi başına bu ülkedeki iyi yürekli, devrimci insanların gitmesiyle yaralarını sarmıştır. Biz şunu söylüyoruz: sağlıklı kentlerin inşa edilmesi ve Hatay'ın sorunlarının çözülmesini için mücadeleye devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Hala oradaki halk sağlık sorunu yaşıyorsa, hala oradaki halk eğitime, çocuklarımız eğitime ulaşamıyorsa, yağmur yağdığında çadırlarda hala mahsur kalıyorsa ve yaşamını zar zor idame ettiriyorsa bu ülke eşitsizlikler içinde yaşıyor demektir. Buna kimse üç maymunu oynayarak gözünü, kulağını kapatarak ve susarak üstünü örtemez. Devlet yetkilileri de buna üç maymunu oynamaktan vazgeçmelidir. Ve Hatay halkı tek bir şey istiyor. Artık depremden beri çözülmeyen sorunlarının çözülmesine ve insanca yaşam koşullarını istiyor. Bu ülkedeki bir avuç insan nasıl şatafat içinde yaşıyorsa Hatay halkı şunu istiyor. Sadece insanca yaşamak istiyor. Depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen bu sorunları çözmeyenlerden hep birlikte dayanışmamızla birlikte ifade etmeye bu sorunları devam edeceğiz ve Hatay halkının tekrar depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen geçmiş olsun dileklerini tekrar iletiyoruz ve her zaman omuz omuza olacağımıza, her zaman birlikte olacağımıza ve birlikte sorunlarımızı çözeceğimize biz Sol Parti olarak söz veriyoruz. Teşekkürler.